Herkese merhabalar. Onur Hocam Net'te klasikleşmiş problemler kısmının son durağı olan hareket problemlerindeyiz. Bundan sonraki videoda ÖSYM tipi sorulara da tabii ki değineceğiz. Ama gene önce şu hareket problemlerini de gene temelden alalım. Nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi aslına bakarsanız konuya girmeden önce birim çevirileriyle ilgili birkaç şeyden bahsetmek isterim. Şimdi hepimiz kilometre, metre gibi kavramları birbirleriyle çevirirken klasik hareketleri biraz daha rahat yapabiliyoruz ilk öğretimden gelen bilgilerle. İşte mesela şöyle bir şey dediğimde 5000 metre kaç kilometredir diye sorduğumda işte 5 kilometredir deyip rahatlıkla cevap verebiliyoruz. Hani bine bölerek. Ara birimleri sorduğumuzda tabii takılmaya başlıyoruz. Çünkü çok sık kullanmadığımız için unutulmaya da yüz tutuyor. Yani hani şöyle gitmek istersek mesela 1 kilometreden sonra ne var hocam? İşte mesela hektometre kavramı var. 10 hektometre çok sık kullanılmıyor. Arkasından işte dekametre kavramı var. 100 dam diye gösteriyoruz bu dekametre. Arkasından en tanıdığı 1000 metre geliyor. 1 kilometre 1000 metre oluyor. Ya da işte 1 metreden yürümeye kalksak işte bu ara birimler mesela burada arada bir desimetre kavramı var. Nadir kullandığımız desimetre 10 desimetre. Sonra işte daha sık kullandığımız 100 santimetre var değil mi? 1 metre 100 santimetre. Yani metreyi santimetreye çevirdiğimiz durumlar çok olduğu için daha tanıdık geliyordur. Ve 1000 milimetre ile de bitiriyoruz. Bakın bunlar işte yol kavramında kullandığımız birimler. Bir de bunlarla birlikte biraz daha detaylı olan hız kavramında kullandığımız birimler var ki onlar arasındaki çevirileri yapmak gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. Neyden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Bakın şöyle bir sayı verelim. Mesela 150 metre bölü dakika. Bakın hız kavramı böyle söyleniyor. Yani 1 metrede işte 1 dakikada kaç metre gittiğini söylemek için kullandığımız bir şey bu. 1 dakikada 150 metre giden bir araç. Hız böyle söyleniyor. Orantıda da konuşmuştuk bunu. 150 metre bölü dakika kaç kilometre bölü saattir dedik mesela. Alın size soru. Yani bunu nasıl ben hani böyle ikili verilmiş bir kavramı, iki böyle paylı paydalı verilmiş bir birimi nasıl çevireceğim kilometre bölü saate? Var mı bunun bir rahat yolu hocam diyebilirsiniz. Şöyle görülecek o bizim için 150 metre bölü dakika aslında 150 çarpı dikkat ediniz 1 metre bölü 1 dakika gibi düşüneceğiz bunu. Hani metre bölü dakika, bakın bölü olarak da yazdım buraya. Yani kesirli bir ifade. Şimdi ne yapacağım? Bu 1 metre ve 1 dakikayı kilometre ve saate çevirirsem aslında birimsel çeviriyi de yapmış olacağım. Yani 150 çarpı işte 1 metre. Tabi burada şu soru gelebilir hemen aklıma hocam. 1 metre kaç kilometre ki? 1 metre minnacık bir birim. İşte ters düşününüz lütfen. Hani 1 kilometre 1000 metre ise 1 metre bunun binde bir olacak. Yani dolayısıyla 1 metreyi yazarken şöyle çirkin bir sayı yazmanız lazım. 1 bölü 1000 kilometre. Aynı şekilde 1 dakika hocam. 1 dakika kaç saat diyebilirim ki? 1 dakika o. Bakıyorsunuz tabii ki 60 dakika 1 saat olduğuna göre onda 60'ta 1 yani 1 bölü 60 saat diyeceğim. Bakın zorca gözüken bir çeviriyi kolay hale getirmenin yolu bu. Daha sonraki kısım işlem. Yani 150 çarpı 1 bölü 1000'i aynen yazdım. Diğerini 60 bölü 1 olarak ters çevirip takla attım. Hocam kilometre bölü saat o da orada duruyor, onlar bir yere gitmedi. Neticede sadeleştirmeleri şöyle yapalım. Bakın ikişer sıfır şöyle gitti. Ne oldu burada? 15 ve 6 kaldı. 15 ve 6'yı çarparsam 90 yapacaktır. 90 payda da bir 10 var. Yine kilometre bölü saat tabii ki. Şöyle 90 ile 10 da sadeleşirse evet bunu yazacağınız şey 9 kilometre bölü saat. Demek ki 150 metre bölü dakika, yani dakikada 150 metre gitmek saatte 9 kilometre gitmemize sebep oluyormuş. Bakın bir hız çevirisi yaptık. Bu daha nadir yapılan bir şeydi. Bunu da öğrenmiş olalım. Neticede hız problemleriyle ilgili işlem yaparken aslında 3 tane parametre bizi rahatsız edecek sürekli. Nedir bu? Hız, zaman ve yol. Bunlar üzerine kurulmuş zaten nihai bir formülümüz de var. Bu formül üzerinden birçok soruya çözüm getirmeye çalışacağız. Nedir o meşhur hız zaman probleminin formülü derseniz tabii ki yazarsak bakın önce yazıyla yazalım. Hız çarpı zaman yola eşittir. Yani hızı biz genelde harflendirdiğimizde V harfiyle, zamanı T ile, yolu da X ile gösteriyoruz ve bu formülü kullanırken V çarpı T eşittir X diyoruz. Burada tabii ne yapabiliriz? V'yi yalnız bırakıp X bölü T'yi kullanabiliriz. T'yi yalnız bırakıp X bölü V'yi de kullanabiliriz. Bakın şimdi yukarıdaki bu birimsel durumları da birazcık buraya dökmeye çalışalım. Mesela hızı birim olarak kilometre bölü saat verdiklerini düşünün. O zaman zamana dikkat edin. Onun saat olması lazım ki kilometre bölü saatle saati çarptığımda saatler sadeleşsin ve yol kilometre çıksın. Ya da hızı metre bölü saniye verdiklerini düşünelim. O zaman zamanın da saniye olması gerekiyor ki çarptığımız zaman sonuç metre cinsinden çıksın.
Bakınız gene sayısal bir örnekle de destekleyebiliriz. Örneğin 40 kilometre bölü saatle giden bir araç 5 saat giderse tabii ki saat, bakın saatte 40 kilometre yapıyor ve 5 saat boyunca hep 40 yapıyor. 40, 40, 40, 40, 5 tane 40. O zaman çarpıyorum. 40 çarpı 5, 200. Saatler de sadeleştiği için rahatlıkla birimi burada kilometre olarak yazabiliyorum arkadaşlar. Hemen şu örneği inceleyelim bakın. 240 santimetre bölü dakika hızla giden bir araç 5 dakikada kaç metre yol alır? Evet bakınız santimetre bölü dakika, dakika. O zaman biz formüle uyabiliyoruz. Neydi? Hız çarpı zaman bana yolu verecek. 240 ile 5'i çarptım. 1200 çıktı ama bu 1200 arkadaşlar santimetre çıktı değil mi? Santimetre vermişim birim olarak. Metre olarak sormuşuz. O zaman 1200 santimetreyi de metreye çevirmeliyim. Bunun için 100'e bölmem gerekir. Yani iki tane sıfırı atarsanız bunun 12 metre olacağını görebilirsiniz. Bir araç bir yolu 5 saatte gidip 7 saatte dönüyor. Gidiş dönüş hızları farkı 40 kilometre bölü saat olduğuna göre bu araç kaç kilometre yol almıştır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yolumuzu temsil edelim. İşte aracımızı da şuraya şöyle çizelim. Çirkin resim yeteneğimizle. Şimdi 5 saatte gidip 7 saatte dönüyormuş ve gidiş dönüş hızları farkı 40 kilometre bölü saat diyor. Yani bu noktada size hızını vermiyor ama aradaki farkı söylüyor. Peki hızını vermiyorsa biz bir hız belirleyelim. Mesela giderkenki hızını tabii ki V olarak belirlemiş olalım ve 5 saatte gittiğini düşünelim. Yani buradan buraya kaç saatte gidiyor? 5 saatte gidiyor. Şimdi yolumuz belli değil. Kaç kilometre olduğu bize söylenmemiş. X dediğimizi düşünelim. Bu X yolunu ben 5 saatte alıyorsam klasik formülümü hemen yazabilirim. Nedir o? V çarpı 5 eşittir X tabii ki. Bakınız gördüğünüz gibi hız çarpı zaman yolu hemen uyarladım. Şimdi dönüş yoluna geçtim. Dönüş yolu bakınız böyle döneceğim. Aynı araçtan bahsediyorum tabii ki ama hızları farkı 40 meselesini yorumlamam lazım. Şimdi hemen düşünün ki dönüş yolu 7 saat sürmüş. Yani ilk 5 saatte gitmiştim. Dönüşüm 7 saat. Bu durumda hemen ters orantı kurarsanız daha yavaş gittiğimizi ortaya çıkarabilirsiniz. Yani aracımız dönüşte daha yavaş dönmüş. Peki farkı 40 olacak. O zaman demek ki V ile gittiğine göre araç burada arkadaşlar dikkat ediniz V eksi 40 ile dönmüş ki 40 km bölü saat hız farkı yaşansın. Peki V eksi 40 ile dönmüş.
Peki kaç saatte dönmüştü? Tabii ki 7 saatte. Aynı yol mu? Tabii başka bir yoldan bahsetmiyor. O da x. Gördüğünüz gibi ikisi de x olduğu için aslında bu denklemler nedir? Birbirine eşittir. Yukarıyı şöyle 5v diye yazayım. Aynı şey zaten. Burada da 7'yi dağıtırsam 7v eksi 280 oluyor. İkisi de x olduğuna göre bu yollar birbirine eşit. Bakın şu ikisini birbirine eşitledim. Buradan 5v'yi sağ tarafa attım. 2v, 280'i bu tarafa attım. Her iki tarafı 2'ye bölersem de aracımın v hızı, yani giderkenki hızını 140 kilometre bölü saat bulmuş oldum. Bakın birimleriyle yazarsak daha güzel gözükecek değil mi? 140 ne buldum? Kilometre bölü saat buldum. Peki soru bana ne demiş? Bu araç kaç kilometre yol almıştır diyor. Yani bu aracın aldığı yol x'ti benim için. Dolayısıyla x'i soruyor bana. Burayı soruyor. 5v'den yakalayabilirim. X eşittir 5 çarpı 140. Bakın hız çarpı zaman yaptım. 700 çıkıyor. Buradan 700 kilometrelik yol aldığını ortaya çıkarıyoruz. Hemen bir diğer soru. Bir hareketli n kilometre uzunluğundaki yolun 2n eksi 40 kilometrelik kısmını sabit hızla 3 saatte, yolun geri kalan kısmını da hızını 2 katı kadar arttırarak 2 saatte oluyor. Yolun tamamı kaç kilometredir diyor. Hemen yolumuzu çizerek işe koyulalım arkadaşlar. Şimdi yolu şöyle yine çizdim. Ne diyor? Totalde zaten vermiş bakın bize. N kilometre uzunluğunda bir yoldan bahsetmiş ve bunun 2n eksi 40'lık kısmı diye bir bölüm ayırmış. Şimdi o bölümün ne kadar uzunluklu olduğunu falan ben bilmiyorum. Dolayısıyla şöyle kafama göre ayıracağım. Ve diyeceğim ki yolun 2n eksi 40'lık kısmı bu taraf olsun. Bu kısmı ne yapmış? Sabit hızla 3 saatte gitmiş. Bakın sabit bir hızı var. Hızını bilmiyorum. O zaman hızını V olarak kabul edelim. 3 saatte gitmiş. Çarpı 3 yani V çarpı 3 2n eksi 40'a eşit. Şimdi biraz sonra yazacağız zaten. Geri kalanı devam ettiriyorum. Şimdi yolun geri kalan kısmı diyor. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yolumuzu hatırlarsanız tamamını n kabul etmiştik. Dolayısıyla geri kalan kısmını ifade ederken tabii ki n ve 2n eksi 40'ı kullanmalıyım. Yani n'den şaka değil 2n eksi 40'ı böyle parantez içerisinde çıkaracağım. Yani çirkin çıksın çok önemli değil. Ben adamın tarifini uyguluyorum. Eksiyi dağıtırsam n eksi 2n artı 40 geliyor. İşte biraz toparlarsam evet 40 eksi n gibi bir sayı geldi buradan da. O zaman yolun kalan kısmını 40 eksi n diye yazdım. Ne yapmış? Buraya da çok dikkat ediniz. Bakınız burada da gene altı çizilmesi gereken önemli bir cümle var. Hızını 2 katı kadar arttırmış. Arkadaşlar hızını 2 katına çıkarmamış bakın. 2 katı kadar arttırmış. Yani bu detay bizi zaten tuzağa düşürebilecek bir detay. Hızı V'ydi değil mi? İlk başta V değil miydi hızını? V kabul etmiştim hatırlayın. Ben bunu 2 katı kadar arttırırsam yani 2V kadar arttırırsam bakın 2 katına çıkar demiyor. Hızım 3V'ye çıkar. Bakın V'yi 2V kadar arttırdım. Dolayısıyla burası 3V ve 2 saatte almış bu yolda. Çarpı 2. Bakınız bu yolda 2 saatte almış. Tamam. Şimdi elimde 2 tane parça oluştu. Bakın bir bu parça bir bu parça. Yani 3V eşittir 2N eksi 40 buldum şuradan. Bu parçada da 6V eşittir 40 eksi N buldum. Evet, gene iki bilinmeyen iki denklem ve şurada bakın güzel bir şey var. 3V 6V. Ben bundan faydalanırım. Hemen şu iki arkadaşı 2 ile genişletirim şurayı. Bunu da 6V yapıp sonra ifadeleri birbirine eşitlerim. Yani 6V eşittir 4N eksi 80 derim. Bakın her terimi ne yaptım? 2 ile çarptım değil mi? Her terimi. Burada ne vardı? 6V eşit 40 eksi N vardı. O zaman 6V ikisine de eşit. Yani 4N eksi 80 eşittir 40 eksi N. Attım bu tarafa artı geçti 5N. Attım bu tarafa 80 de artı geçti 120. Her iki tarafı 5'e bölersem 120 bölü 5 10'a böl 12, 2 ile çarp 24. Bakın 24 çıktı n. Yolun tamamını sormuştu bana hatırlarsanız. Yolun tamamı n olduğu için ben cevabı da bulmuşum. Yolun tamamı 24 kilometremiş. Şimdi iki tane kavramdan bahsedeceğim size. Bunları lütfen formül gibi algılamazsanız sevinirim. Yani sadece bir yorumlama şekli olarak algılamaya çalışın. Yoksa ezberlenecek şeyler değiller. Bir zıt yönlü hareket, bir de aynı yönlü hareketten bahsetmek istiyorum. Şimdi zıt yönlü hareket eden iki araca baktığınızda arkadaşlar böyle birbirlerine doğru geliyor. Bakınız mavi araçla yeşil araç değil mi? İşte araçların işte hızları da mesela V1 ve V2 şok şeklinde isimlendirmiş olalım. Nihai bir gerçek var ki bir noktada karşılaşacaklar. İşte o karşılaşma noktasını biz burada C belirlemişiz. Yani bu arkadaş A'dan C'ye geliyor. Aynı süre zarfı içerisinde bu arkadaş da B'den C'ye geliyor. Yani buradaki ortak parametrenizin süre olduğu gerçeğini asla aklınızdan çıkarmayın. Çünkü aynı anda harekete geçiyorlarsa aynı anda C'ye varmışlar demektir. Doğru mu? Tabii bu detay da oldukça önemli. Peki şimdi ne yapalım? Hız çarpı zaman eşittir yol formüllerini kullanarak bu hareketlerin durumlarını bir tespit edelim. Şimdi ne demiştik biz? V1 hareketlisi A'dan C'ye geldi. Belli bir sürede geldi. Ne kadar sürede geldi? Mesela T sürede geldi. O zaman V1 için V1 çarpı T süre eşittir AC mesafesi diyebiliriz. Yine aynı şekilde B'den hareket eden araç da C'ye geldi. Geçen süre aynı. Onun hızı da V2 idi yalnız. Yani V2 çarpı T'de BC diyebiliriz. Şimdi buradan şöyle bir yorum çıkaracağız sadece. Bu ikisini taraf tarafa toplayalım. Şimdi bu ikisini taraf tarafa topladığımda arkadaşlar bakınız şurada T'ler ortak değil mi? Yani çarpma halinde T'ler ortak. Yani şöyle bir şey çıkıyor. V1T artı V2T çıkıyor. Eşittir. Burada da ne geliyor? AC Artı BC gibi bir sonuç geldi. T parantezinde yazarsam ben bu arkadaşları V1 artı V2 olur. Bakınız T parantezine alarak yazdım. Sağ tarafta AC ile BC'nin toplamı geliyor. AC ile BC'nin toplamı zaten bütün AB yolu değil mi? Yani bu bizim için başlangıç mesafeleri olarak algılanabilir. Yani başlangıçta aralarında AB kadar mesafe vardı. T süre zarfı içerisinde hızlarını toplayarak zamanla çarptığımda bu AB mesafesinin tamamını kat ederek C'de buluştular. Yorumumuz şu, bunun sonucunda nasıl bir yorum var hocam derseniz, demek ki biz zıt yönlü harekette, bakınız zıt yönlü harekette hızlar toplanır diyeceğiz. Tekrar söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Yani her soruda bunu yapın falan değil yani olay. Burada bir yorum çıkarmaya çalışıyoruz. Formül falan ezberlemiyoruz. Nasıl bir yaklaşım şekli olduğunu gösteriyoruz. Zıt yönlü harekette hızlar toplanır. Şimdi bakın bunu yazdım. Bunu hemen kaldıracağım ekrandan. Gerekirse siz geri dönersiniz zaten bakmak istediğinizde. Şimdi çok basit bir şey, yani bunu örnekleyeceğim size hemen. Nedir efendim? İşte burada bir araç var. 20 kilometre bölü saatle gidiyor. Burada bir araç var. 30 kilometre bölü saatle gidiyor. Şimdi buradan hemen şu sonuca varabiliriz bile hemen. Daha bakın ne yolu verdim ne bir şey. Biri 20 ile öbürü 30 ile gidiyorsa arkadaşlar, demek ki her saat birbirlerine 20 artı 30 50 kilometre bölü saat yaklaşıyorlar demek. Yani bu bir saatte 20 yapmayacak mı? Bir saatte 20 kilometre mesela atıyorum buraya geldi diyelim. 20 kilometre yaptı. Bu da bir saatte 30 yaptı aynı sürede. Ne oldu? İşte 50 kilometre daha yakınlar artık birbirlerine. Tabii bu noktada şu detayı atlamayalım. Aynı anda yola çıktıklarını unutmayalım. Şimdi bu hareketler aynı anda yola çıkıyorlar. Mesela şöyle bir şey söylemiş olalım hani pratikte. Dedik ki işte 10 saat sonra karşılaşıyorlar. Nerede? C'de. 10 saat sonra C'de karşılaştılar. AB mesafesi kaç kilometredir? Yani başlangıç mesafeleri. Arkadaşlar artık mevzu açık ve net. 10 saat boyunca bu arkadaş rahat durmadı ki. 10 saat boyunca 30'da gitti gitti durdu. Bu da 20 ile gitti gitti durdu. Yani dolayısıyla birbirlerine doğru gittikleri için de her saat 20 artı 30 yaklaştılar ya. Yani 50 oldu. 10 saat sonunda bu arkadaşlar 500 kilometre yaklaştılar ve karşılaştılar. İşte bu 500 kilometre aslında AB mesafesidir. Yani neticede şunu da söyleyebilirim tabii ki. 20 ile 10 saat gittiysem burası 20 çarpı 10'dan demek ki 200 kilometre böyle gitmişim. Burası da 30 çarpı 10'dan 300 kilometrede böyle gitmişim. Bakın oradan da toplayınca 500 geliyor. Yani mesaj ne? Mesaj şu: zıt yönlü harekette hızlar toplanır. Bunu unutmayacağız.
Gelelim aynı yönlü harekete. Şimdi aynı yönlü harekette ne oluyor, ne yaşanıyor bunu anlamaya çalışalım önce teorik olarak. Şimdi aynı yönlü harekette arkadaşlar gene bu araca bir hız verelim. Ne verelim? İşte buradan kalkan araç bizim için V1 hızıyla gitsin. Buradan kalkan araç da V2 hızıyla gitsin. Tabii aynı anda yola çıkıyorlar. Şimdi aynı anda yola çıkan bu araçların da C noktasında karşılaştıklarını ya da bir başka deyişle yeşilin maviye C noktasında yetiştiğini düşünelim. Şimdi yetiştiyse eğer demek ki o süre zarfı içerisinde bu yeşil de buradan buraya gelecek bakın. T sürede işte buraya gelecek. Peki mavi ne yapacak? Aynı süre zarfı içerisinde buraya gelecek arkadaşlar. Bakın biri buraya geldi, biri buraya geldi. Ortak parametre ne? Süre. Hemen yazalım denklemleri. Şimdi V1 çarpı T eşittir. Nedir efendime söyleyeyim? AC yolu. V2 çarpı T hangi yol hocam? BC yolu yetişti ya orada maviye yeşil. Şimdi burada da taraf tarafa çıkarıyorum. Bakın taraf tarafa toplamıyorum, çıkarıyorum. Çıkardığımda gene burada bir T parantezinde V1 eksi V2 durumu oluşuyor bakın. V1 eksi V2 çarpı T. Burada ise AC eksi BC oluşuyor. Şimdi AC neydi? AC şurasıydı. BC'yi çıkar ondan, geriye şu aradaki parça kalır. Bir dakika, bu aradaki parçanın özelliği ne? Başlangıç mesafeleri. Yani AC eksi BC diye bahsettiğimiz şey aslında AB, yani başlangıç mesafeleri. Peki buradan bir sonuç çıkarıyor muyuz hocam? Evet çıkarıyoruz. Burada da diyeceğiz ki aynı yönlü harekette, bakın aynı yönlü harekette mi bu? Zıt değil. Hızlar çıkarılır. Formül değil, sadece tekrar söylüyorum. Bunu yorum olarak algılamaya çalışın. Bakın peki aynı yönlü harekette hızlar çıkarılıyor ama bunu gene bir matematiksel bir ifadeye döküp bir simüle edelim burada. Şimdi ne diyelim? Kaldırdım bunları. İşte arkadaki aracımızın 40 km bölü saatle gittiğini düşünün. Öndeki aracımızın da 30 km bölü saatle gittiğini düşünün. Ne olacak şimdi hocam? Bir saatte yaşananlar nedir? Şimdi bir saatte yaşanan şu bakın. Yeşil araç adına konuşuyorum önce. Şöyle biraz kalınlaştırayım. Yeşil araç gelecek ya bu tarafa. Şimdi yeşil araç 40 kilometre gidecek. Bakın şuraya geldi diyelim yeşil araç. Şöyle bir yere geldi. Peki mavi araç ne yaptı? Mavi araç da 30 kilometre gitti. O biraz daha az gitti değil mi? İşte o az gitti ya, o aradaki fark kadar bir yaklaşma var o zaman. Yani bu bir saatte 40 gitti. Tamam, bir saatte 40 gitti. Gitsin. Öbürü de bir saatte 30 gitti. Çıkar. Demek ki 10 kilometre daha yakın yeşil maviye. Bakın şu yeşil çizgiyle mavi çizgi arasında şöyle küçük bir parça fark var. O parça fark kadar daha yaklaştım demektir. Son durumları tabii neresi? Son durumları şurası. Yeşil burada.
Mavi burada. Ama buradaki mesafe ve şuradaki mesafe arasında 10 fark var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani neticede her saat yeşil maviye 10 kilometre yaklaşacak demektir. Peki soruyu şöyle tamamlayalım. İşte aynı anda yola çıkan araçlar için atıyorum hızlı olan yavaş olana 5 saatte yetişsin. 5 saatte yetişsin. Tamam, şimdi 5 saatte yetiştiyse olay şu. Şunları da kaldıralım. Demek ki hani 5 saatte ne yaşanmış hocam? 5 saatte bu arkadaş da buraya gelmiş. Bu arkadaş da buraya gelmiş zaten. Yol olarak durum bu da. Ben direkt yetişme kısmından AB mesafesine gideceğim bakın şimdi. Her saat 40 eksi 30 yaklaşmıyor muydu bunlar? Yani 10. 5 saat sonra dip dibeler. Yan yanalar. 40 eksi 30 10. 5 ile çarp 50 kilometre mesafe kapatmış demek ki yeşil de öyle yan yana gelmişler. Yeşil hangi mesafeyi kapatmıştı başlangıçta hatırlayın. AB tabii ki değil mi? Yani ilk başta AB mesafesi var aralarında. O zaman ben aslında şu an 50 kilometre ile AB'yi buldum. Aldıkları yol üzerinde bakarsanız o hani 50 kilometre dışında ne konuşabiliriz? Tabii şunu söyleyebilirsiniz rahatlıkla. 5 ile 40'ı çarp 200 kilometre AC mesafesidir. 5 ile 30'u çarp 150 kilometrede BC mesafesidir. 200'den 150'yi çıkar bak böyle de 50 geldi. Hocam ne basitmiş. İşte mesele o değil. Mesele buradaki yorumu anlayabilmemiz. Peki gelin şimdi biraz örneklere bakalım. A ve B şehirlerinden aynı anda birbirlerine doğru sırasıyla 120 km bölü saat ve V km bölü saat hızla hareket eden iki araç 4 saat sonra karşılaşıyor. İki şehir arası 640 km ise V'yi bulunuz. Bakın çok düz klasik az önce anlattıklarımızı tekrar eden bir soru tipi. Şimdi iki tane aracı çizeceğiz. A ve B şehirlerini şöyle başa sona koyacağız değil mi? Aynı anda birbirlerine doğru harekete geçiyorlarmış. Biri buradan harekete geçiyor. Biri buradan harekete geçiyor. Hızları da biri 120 kilometre bölü saatmiş vermiş komple. Öbürünün hızını vermemiş. V kilometre bölü saat demiş. Ama şunu söylemiş. 4 saat sonra karşılaşıyorlar. Nerede? Bilmem. Nerede olduklarını bilmiyorum. Zaten nerede falan da demiyor bana. Yani rastgele bir nokta seçtim. Kafama göre seçtim bu noktayı. C dedim. İki şehir arası 640 kilometre ise V'yi bulunuz. Şimdi bizim az önceki verdiğimiz yorumla zaten bu sorunun çözümü çok kısa. Tamam. Yani işi yorum katarak çözeceksek bakın soru şu kadar. Neymiş efendim? 640 kilometreymiş. Bakın başlangıç mesafesi 640 kilometre. Bunu kapatacak bunlar. Kaç saatte? 4 saatte. Nasıl yönlü hareket? Zıt yönlü hareket. O zaman hızları topla. 120 artı V. 4 saatte nereyi kapat? 640'ı kapat. Tek satırda fişi çektik.
İşte ne yaparım buradan? 4'e bölerim her iki tarafı. Burası 160 yapacaktır. Dolayısıyla 120 artı V eşit 160 dersem V tabii ki 40 kilometre bölü saat olarak çıkacaktır. İşte hocam daha amele bir yolla hani daha net göreceğimiz bir şeyler vardı. Var, evet o da var. Mesela dersiniz ki AC mesafesini 120 çarpı 4 aldım. Çok da amele değil aslında. BC mesafesinde V çarpı 4 aldım. Aynı şeyi yapıyorum aslında. Bakın şu yukarıdaki düzeneğin aynısı bu. 120 ile 4'ü çarparsam 480. Öbür tarafta 4V. Topla 640. Burada biraz kısa tuttum artık. Hani çok uzatmayayım orayı. 4V eşittir. İşte 640'tan 480'i çıkaracağım. 160. V eşittir 40 kilometre bölü saat. Yani aynı kapıya çıktı gördüğünüz gibi. Evet, sıradaki sorumuz şunu söylüyor. ABC noktalarını vermiş. Gördüğünüz gibi gene. BC eşit 2AB diye bir bilgi var. A kentinden B kentine V hızıyla 2 saatte giden bir araç. B kentine geldiğinde saatteki hızını 20 kilometre arttırarak C kentine kadar yoluna devam ediyor. Araç AC yolunun tamamını 5 saatte gittiğine göre AB yolu kaç kilometredir demiş ya. Bir sürü bilgi var. Şimdi yerleştirmeye başlayalım. BC eşit 2AB demiş. Hemen ben tabii ki burada şurada AB'ye x dersem, yani şu parçaya, küçük parçaya, doğal olarak ters orantıdan BC'ye 2x demeliyim. Yani şurası da 2x şeklinde çıkmalı. Hemen yazıyorum denklemi bakın. A kentinden B kentine V hızıyla 2 saatte gitmişim. V hızıyla 2 saatte biraz önce koyduğum x'i gitmişim. Sonra B kentine geldiğimde saatteki hızımı 20 arttırarak C'ye devam etmişim. Yani V artı 20 ile gitmişim. Ne kadar sürede gitmişim ben C'ye? Söylememiş. Ancak AC yolunun tamamını 5 saatte gittiğini söylemiş. O zaman dolaylı olarak bu yolu da kaç saatte gittiğini söylemiş. Çünkü 2 saatini şu ilk parçada harcamıştı. Dolayısıyla 5 eksi 2, 3 saatini de demek ki burada harcamalı. Ama bu yol x değil, 2x. Bakınız ne yapalım? Yerine koyma metodu yapalım. Şimdi x eşit 2v değil mi? Hemen yapıştır koy yerine buraya. Şu 3'ü de dağıt. 3v artı 60 eşittir 2 çarpı, bakın x yerine ne koyuyorum? 2v. Ne oldu burası? 4v. 3v'yi diğer tarafa attım. Eksi 3v. Burası da 60. Yani 60 eşittir v geldi. Bizden istediği AB yoluydu. Arkadaşlar AB yolu x olarak geçiyor. X de 2v idi. O zaman x eşittir 2 çarpı 60'tan 120 kilometre olarak buluyoruz. Şimdi hareket problemlerinin ilk kısmını bitirdik. İkinci bölümde farklı soru kalıplarıyla tekrar beraber olacağız. Görüşmek üzere.